Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bilgisayarlı mobilya resmi dersinin resim çerçevesinde tire çizimi konusunu işleyeceğiz. Şu an AutoCAD sayfasının ekranı açık. Öncelikli olarak şu ön görünüş, yan görünüş ve üst görünüşü çizeceğiz. Kademe kademe gidelim. Önce ön görünüşün çevresini çiziyoruz. Bunun için herhangi bir noktadan bir başlangıç noktası belirliyorum. Yukarıya doğru 50 birim değer girip Enter'a basıyorum. Mouse'umu sağ tarafa yönlendirirken 35 birim giriyorum. Daha sonra aşağıya doğru 50 birim giriyorum. Sola doğru 35 birim girip Enter deyip mouse'umun sağ tuşuna basıp Enter diyerek komutumu bitiriyorum. Bundan sonra yapacağımız işlem şu aralardaki çizgileri çizmek. Bunun için ya copy obje ile ya offset ile içeriye doğru bu çizgileri 2 birim kaydırmak gerekiyor. Ben hemen copy ile bu işlemi gerçekleştireceğim. İçeriye doğru 2 birim Enter diyorum. Tekrar komutumu devreye sokuyorum. Sağdaki çizgimi 2 birim sola doğru kaydırıyorum. Tekrar komutumu devreye sokuyorum. Yukarıya doğru 2 birim kaydırıyorum. Tekrar komutumu devreye sokuyorum. Üstteki çizgimi de aşağıya doğru 2 birim kaydırdıktan sonra kenardaki çizgileri bitirmiş oluyoruz. Şimdi ortadaki boşluğu oluşturmak için şurada görmüş olduğunuz 4 birim gelmemiz gerekiyor. Tekrar copy objeyi seçtim. Sağ tıklayıp yukarı doğru 4 birim bu sefer giriyoruz. Tekrar copy objeyi seçiyoruz. 4 birim giriyoruz. Tekrar copy objeyi seçip sağdaki çizgimizi 4 birim kaydırıyoruz. Tekrar copy objeyi seçip yukarıdaki çizgimizi 4 birim aşağıya doğru kaydırdık. Ortadaki çizgiyi bitirmiş olduk. Şimdi geriye kaldı son bir çizgimiz. O da yine aynı şekilde 2 birim kayacak şekilde copy obje ile içeriye doğru 2 birim kaydırıyorum. Yukarıya doğru 2 birim kaydırıyorum. Sağa doğru 2 birim kaydırdım. Sola doğru 2 birim kaydırdım. Evet, şu an kenar çizgilerini bitirmiş olduk. Fakat dikkat ettiyseniz şurada çizgilerimiz yukarıya doğru devam etmiş. Onları ben trimle temizlemem gerekiyor. Trim komutumu seçiyorum. Mouse'umu sağına tıklıyorum. Sonra trimlemeye başlıyorum. Şu alanı komple trimleyeceğim. Aynı şekil şurayı aşağı kadar trimliyorum. Şurayı da trimliyorum. Yukarıya doğru. Şimdi ikinci kademeye geçtim.
Evet, burayı da trimledikten sonra son olarak son çizmiş olduğum çizginin trimlenecek çizgilerini trimliyorum. Evet, şu an resmimiz benzemeye başladı. Yapmam gereken şu köşedeki 45 derecelik çizgilerle profilimi tamamlamak, profillerimi tamamlamak. Şu köşeleri seçiyorum. Sağ tıklayıp Enter dedim. Tekrar line'ımı seçtim. Seçiyorum. Sağ tıklayıp Enter dedim. Tekrar şuraya geliyorum. Yakalama komutum açık olduğu için otomatik olarak yeşil gözüktüğü zaman yakalamış anlamına gelmektedir. Şu an ön görünüşümü ne yapmış oldum? Bitirmiş oldum. Şimdi yan görünüşümü çizmem gerekiyor. Yan görünüşümü çizmem için yalnız şurada şöyle bir şey yapmamız gerekiyor. Şuradaki boşlukları 10 birim olarak değerlendirip arada belli bir boşluk bırakarak ona göre yan görünüşe başlamamız gerekiyor. Burada diğer bir önemli noktada ön görünüşle yan görünüşün aynı hizada olması gerekiyor. Bunun için şurada 3 birim boşluk kaldığı için ben 30 birim sağ tarafa doğru kaydıracağım. Kopya objemi seçiyorum tekrar. Kaç birim? 3 birim kaydırmamız gerekiyor. 3 birim kaydırdım. Şurayı ben 0.5 alacağım. 0.5 birim alacağım. Onun için de şu dış çizgimi seçip 0.5 yazıyoruz ve Enter'a basıyoruz. Şu an yan görünüşün dik çizgilerini oluşturmuş olduk. Şimdi yatay çizgilerini oluşturalım. Şurayı şöyle kapatıyorsunuz. Aynı şekil alt tarafı da kapatıyoruz. Daha sonra şuradaki çizgimizi çizmemiz gerekiyor. Onun için ben şuradaki ARC 3 point'i kullanacağım. Yani 3 noktaya. Bunun için F8 ile Ort modu kapatıyorum. Seçtim ARC'yi. Şuradan herhangi bir noktadan belirledim. Şurayı seçtim. Şurayı seçip X'e basarak komutumu bitiriyorum. Tekrar Ort modumu açıyorum. Evet. Şurayı trimleyeceğim. Fazla çizgimi trimliyorum. Sağ tıkladım. Enter dedim. Bunu aynı şekilde yukarıya ben kopyalamak istiyorum. Şuradaki mirror komutumuz var. Mirror komutumuzdan önce mirror komutumuzu tıklıyoruz. Daha sonra aynalayacağımız objeyi seçiyoruz. Sağ tıklıyoruz. Herhangi bir orta nokta bulmam gerekiyor. Şurası orta nokta benim için ideal. Birinci noktamı seçtim. İkinci noktamı seçtim. Enter'a bastım.
Evet, yukarıya doğru da aynısını kaydırmış olduk. Tekrar burayı da trimle siliyorum. Sağ tıklayıp Enter dediğim zaman görmüş olduğunuz gibi yan görünüşü de çizmiş olduk. Şimdi üst görünüşe sıra geldi. Üst görünüşü de aynı şekilde yan görünüşü nasıl çizmişsek o şekilde çizeceğiz. Yine bakıyorum kaç tane boşluğum var. 1, 2, 3 tane boşluğum var. 10 birim aşağıya doğru kaydırıyorum. Daha sonra 3 birim kaydırıyorum. Daha sonra 0.5 birim kaydırdım. Aynı şekilde yan görünüşte yaptığımız işlemin aynısını yapıyoruz. Buraları kapatıyoruz. Şurayı da kapattık. Şimdi bunun aynısını aşağı taşımamız gerekiyor. Onun için ben şunu yapacağım. Şöyle alıp kopyaladım. Şu çevirme komutuyla çevireceğim. Evet. Çevirdim. Şimdi bana lazım olan şuradaki şu copy diyorum. Onu seçiyorum. Şu noktadan kopyalayacağım. Getiriyorum. Şu noktaya yakalatıyorum ve objemi çizmiş oldum. Şunu artık silebilirim. Sildim. Tekrar trim'e geliyorum. Şuradaki fazlalığımı silip Enter diyorum. Yine aynalayı seçiyorum. Mirror'u sağ tıklıyorum. Objemi seçtikten sonra orta noktayı buluyorum. Birinci noktamı seçiyorum. İkinci noktamı seçiyorum. Diyor ki birincisini sileyim mi diyor. Hayır diyorum. Evet. Görmüş olduğunuz gibi kopyaladı. Orayı da trimle siliyorum. Evet, şunu biraz yukarı kaydıracağım. Şunu da biraz sola doğru kaydırıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi resim çerçevesinin net resmini çizmiş oldum.